Bir başka izleyicimiz ise son zamanlarda bu yayınladığı bildiriyle gündeme gelen Yargıtay konusunu sormuş. Yargıtay 160 yıllık bir kurumdur deniliyor diyor sevgili seyircimiz. 160 yıllık bir kurum olduğuna göre bu Osmanlı döneminde kurulmuş. Nasıl kurulmuş? Niçin kurulmuş? Sevgili seyircimize şöyle kısaca cevap verelim. Tanzimat'tan sonra 1840'lı yıllarda, 1830'lu yıllarda başlayan yeni kurumlar kurma süreci vardır Türkiye'de. Yavaş yavaş modern kurumlar, parlamento ve çeşitli danışma organları, padişahın yetkilerini sınırlayacak yan organlar kurulmaya başlanır ve bunlardan birisi de Meclisi Valai Ahkam-ı Adliye diye parlamento, Danıştay, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi gibi birçok kurumun prototipini biz bu Meclisi Valai Ahkam-ı Adliye'de bulmaktayız. Bu 1868'e kadar devam etti bu kurum. Fakat ondan sonra bu kurumun ayrışması gündeme geldi. Yavaş yavaş bu kurum işlevini tamamlıyor ve başka kurumlara dönüşüyordu. Bunlardan bir tanesi Şurayı Devlet oldu. Devlet Şurası, yani Danıştay dediğimiz kurum. Bunun başına Mithat Paşa geçirildi. Öbürü de Divan-ı Ahkam-ı Adliye diye bir kurum haline dönüştü. Bu Divan-ı Ahkam-ı Adliye'nin başına da ünlü tarihçimiz Ahmet Cevdet Paşa geçirildi ve Cevdet Paşa hem Divan-ı Ahkam Adliye'nin kuruculuğunu yaptı hem ilk başkanlığını yaptı. Daha sonra bu kurum özellikle ceza davalarına ve belli konularda temyiz mahkemesi işlevinde yaptığı için, mahkemeyi temyiz olarak görev yaptığı için Cumhuriyet devrine yaklaştığımız yıllarda artık Temyiz Mahkemesi adını almıştı. Cumhuriyet devrinde bu önce Sivas'ta bir geçici temyiz mahkemesine dönüştü. Daha sonra 1935'e kadar Eskişehir'de görev yaptı ve 1945'te bu kurumun adı Ankara'ya taşındıktan sonra Yargıtay oldu. Demek ki aslında Yargıtay bir tanzimat kurumu ve Osmanlı tarihi içerisinde yaklaşık yarım asır, hatta biraz daha fazla bir ömrü var.
Ve bizim modern kurumlarımızın ilklerinden birisi olarak hatırlanıyor. Ama en önemli yaptığı işlerden birisi Osmanlı döneminde normal işlevinin dışında Mecelle-i Ahkam-ı Adliye'yi yayınlamak, yani Osmanlı'nın temel hukuk kodifikasyonunu gerçekleştirmekti. Evet, bugün de süremiz burada sona erdi. Bir başka tarih aynasında yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.